Yüzlerce komplo teorisi var. Michael Jackson aslında yaşıyor. Ay'a daha önce hiç ayak basılmadı ve düz dünya gibi. Hadi gelin bunların hepsine bakalım. Lozan Antlaşması gizli maddeleri. Bazı çevrelerce Lozan Antlaşması'nın yüz yıl süreli yapıldığı iddiası ortaya atılmıştır. Antlaşmaya ekli gizli maddelerde Türkiye'nin bor ve petrol başta olmak üzere madenlerini çıkarmasının yasaklandığı iddia edilmiştir. İddiaya göre antlaşmanın süresi iki bin yirmi üçte dolacaktı. Dolayısıyla iki bin yirmi üçten itibaren Türkiye madenleri yer üstüne çıkarıp kullanarak ve ihraç ederek hızla gelişmiş ülke statüsüne erişecekti. Büyük Tufan. Bazı insanlar dünyayı sularla kaplayan tufanın aslında bazı zeki varlıklar tarafından planlandığını ve varlıkların tüm izlerini silmek için kısa bir hava döneminden yararlandıklarını düşünüyor. Illuminati. Pek çok insan dünyanın güçlü insanlar tarafından oluşturulan gölge örgüt tarafından yönetildiğini ve bunların diğer pek çok komplo teorisinin arkasındaki gerçek yüz olan şeytan kültistleri olduğuna inanmaktadır. Amaçları dünyayı kontrol etmek ve insan özgürlüğünü yok etmektir. HAARP. altı Şubat iki bin yirmi üçte meydana gelen iki bin yirmi üç Kahramanmaraş depremlerinden sonra Twitter'da felaketle ilgili milyonlarca paylaşımlardan bazılarında depreme A B D'nin Alaska eyaletindeki güçlü HAARP vericilerinin yol açtığı öne sürülmüştür. Big Pharma. Bu komplo teorisini takip eden insanlar ilaç şirketlerinin ilaçlar yoluyla dünyayı hükmettiğine inanmaktadır. Covid aşısının kalp krizine yol açtığına ve büyük şirketler tarafından nüfusun kontrol altında tutulması için içine farklı maddeler katıldığına inanılması gibi. Gerçekte ölmemiş şarkıcılar. Öldüğü ilan edilen bazı şarkıcılar aslında ölmedi. Bu komplo teorisi Michael Jackson, Kurt Cobain gibi şarkıcıların kendi vefatlarını planladıklarını iddia ediyor. Arkasında yatan mantık ise çok şöhretten bıkmaları ve artık rahat bir hayat yaşamak istedikleri için bunu yapmaları. Koca Ayak. Bazı insanların Himalayalarda yaşadığına inandığı primat benzeri büyük bir yaratıktır. Her ne kadar varlığına inananlar olsa da bilim adamlarının çoğu Yeti'nin var olduğu ihtimalinin eldeki verilere göre çok zayıf olduğunu ve bu nedenle onun efsanevi bir yaratık olduğu fikrindedir. Simpsonlar. Simpsonlar dizisi gelecekteki her şeyin bir kehanetidir. Sürekli Simpsonlar şu olayı tahmin etti, bu olayı tahmin etti diye haber çıkıyordu. Simpsonların bilmesinin sebebi çok fazla bölüm yapıp her birinde gelecekte olması düşünülen olayları koymasıydı. yüz olaydan biri gerçekleşince ve binlerce olay koyunca Simpsonlar her şeyi biliyor teorisi çıktı. İsrail'e yönelik komplo teorileri. Mayıs iki bin on iki tarihinde Gaziantep'te köy sakinleri tarafından ayağına doğa bilimcilerin kuşların göç yollarını izlemek için kullandığı halkalardan takılı ölü bir Avrupa arı kuşu bulunmuştur. Halkanın üzerinde yazan İsrail Tel Aviv yazısının endişelendirdiği köy sakinleri, kuşun üzerinde İsrail istihbaratı tarafından bölgeyi gözetlemek için yerleştirilmiş bir mikroçip olabileceğini düşünerek yetkililere haber vermiştir. Gaziantep Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü Hayvan Sağlığı Şube Müdürü Akif Aslanpay ise bu kuşun burnu diğerlerinden çok farklı.
ve çok açık. Emniyete bilgi verdim. İstihbarattan polisler gelip alacak. Ses ve görüntü amaçlı kullanılmış olabilir. Söz konusu İsrail ise bunu yapabilirler ifadelerini kullanmıştır. Atlantis. Sokrates, o zamanki modern Atina ile karşılaştırmak için Atlantis adında bir yer hakkında bazı kitaplar yazdı ve bunun belirli bir zaman önce belirli bir yerde var olan gerçek bir yer olduğunu iddia etti. Ne yazık ki günümüzde çok popüler olduğu için çoğu insan Sokrates'in orijinal metinleriyle hiçbir şekilde bağlantı kurmadan Atlantis'in gerçek olduğunu iddia ediyor. Deniz kızları derin denizlerde dolaşıyor. Deniz kızlarının uçsuz bucaksız okyanuslarda yüzdüğü fikri binlerce yıldır canlı bir şekilde varlığını sürdürmektedir. Aslında deniz kızlarının gerçek olduğu ve dünya hükümetlerinin onları bildiği ancak varlıklarını bir sır olarak sakladıkları yönündeki komplo teorisi bugün hala devam etmektedir. Hayaletler, İnsanların vefat ettikten sonra başka bir beden ile geldiklerini iddia ediyorlar. Van Gölü canavarı. Van Gölü'nde zürafaya benzeyen bir dinozor var. Bununla ilgili kısa bir video çekmiştim. Kısaca açıklamak gerekirse iki yüz yıldır bu canavarı gördüğünü iddia edenler var. Ancak hiçbiri tam anlamıyla kanıtlanamadı. Eskiden gören kişiler yalnız başına görüyordu. Şu an ise ne hikmetse hiçbir kamera veya telefon olmadan görüyorlar. Yani bir efsaneden başka bir şey değil. elli birinci bölge. Nevada'da bulunan ve iç gizliliği nedeniyle birçok uzaylı komplo teorisiyle ilişkilendirilen bir A B D askeri üssü. U F O'lar. Dünya dışı varlıklar tarafından kullanılan bu silindirik cismi gören çok fazla insan var. Videoların ve fotoğrafların hiçbiri gerçek değil. Montaj oldukları kanıtlandı. Gerçek hayat aslında Matrix. Bir simülasyonun içinde yaşadığımız teorisi. Çok güçlü bir teori olmamasına rağmen bilim dünyasının önde gelen isimlerinin bunu neden popüler hale getirdiğini bilmiyorum. Mandela efekti. Hafızanızın kötü olmadığı, evrenin yanlış olduğu ve sürekli değiştiği, değişirken de arada hataların olduğu düşünülen komplo teorileri. Kısaca birçok insanın bir ayrıntıyı düşündükleri şekilde hatırladığı ama aslında o şekilde olmadığını düşünüyorlar. Ekrana koyduğum resimlerde solda bizim hatırladığımız, sağda ise gerçekte olduğu hali var. Ekin çemberleri. Çiftçilerin ekinlerine neden devasa çizgi ve daire çizilmiş olduğuna dair yanlış anlaşılma. Genelde bunları uzaylıların yaptığını söylüyorlar. Eşcinsel kurbağalar. Bu tartışmalı teoriye göre suya dökülen çeşitli kimyasallar yüzünden erkek kurbağalar eşcinsel olmasını konu alıyor. Tamamen saçmalık. Çoğu bilim camiası da bu yüzden bu teoriyi ortaya atan Alex Jones ile dalga geçiyor. Tabii çoğu teoride olduğu gibi buna da inanan bir kesim var. Michelle Obama. Michelle Obama'nın bir erkek olduğunu ve Obama'nın çocuklarının evlatlık olduğuna dair komplo teorisi. Fermi paradoksu. Bu paradoks Enrico Fermi tarafından bin dokuz yüz elli yılında ortaya atılmıştır. Fermi bir öğle yemeği sırasında şu soruyu sormuştu. Eğer Samanyolu dahilinde yüksek sayıda ileri dünya dışı uygarlık mevcutsa neden uzaylılara ait uzay araçları ya da sondalar gibi kanıtlara rastlamıyoruz? Bu soru evrende yaşamın yaygın olması gerektiği düşüncesiyle henüz bu uygarlıklarla temas kurmamış olmamız arasındaki çelişkiyi vurgular.
Fermi paradoksu, evrenin büyüklüğü ve yaşının teknolojik açıdan gelişmiş birçok dünya dışı uygarlığın var olmasını gerektirdiği hipotezine dayanır. Ancak bu hipoteze rağmen hala destekleyici bir kanıt gözlemlenememiştir. Bu nedenle evrende yaşamın var olma olasılığına rağmen neden henüz bu uygarlıklarla temas kuramıyoruz sorusu Fermi paradoksu olarak adlandırılır. Vampir insanlar. X kişisi aslında bir vampir ve genç kalmak için insan kanı içiyor. Bu teori genellikle ünlülere yapılıyor. Onlar muhtemelen kan içmiyorlar ama botoks yapıyor olabilirler. Sürüngen insanlar. Vampir insanlardan çok daha karmaşık bir komplo teorisi. Illuminati ile ve uzaylılarla bağlantılıdırlar. Sürüngen insanlar insan gibi davranırlar ancak insan dışı davranışlar ve kötü niyetleriyle dünyayı ele geçirmeye çalışırlar. Bunun için bazı ünlülerin sürüngen soyundan olduğunu düşünüyorlar. Aşılar. Aşıların halkı aptallaştırdığına dair komplo teorisi. Yukarıda da bahsetmiştim. İnsanları aptallaştırıp daha da körleştirmesi için çeşitli maddeleri aşıların içine kattıkları düşünülüyor. Pizzagate. Peynirli pizza ifadesinin zengin ve nüfuzlu kişilerin çocuk ticareti ve çocuk imgeleri için kullandıkları bir kod adı olduğuna dair komplo teorisi. Bir adam buna gerçekten inanmış ve bu komplonun merkezi olduğuna inandığı bir pizzacıda silahlı saldırıya neden olmuştur. beş G. beş G'nin radyo dalgaları yoluyla insanları uyuşturduğuna, kontrol ettiğine ve sağlık sorunlarına yol açtığına inanan teori. İkinci katman. Hayalet ordu. İnsanların bedenlerinde yaşayan iblisler olduğunu ve dünyayı ele geçirmek için insansıların bedenlerini ele geçirebileceklerini iddia eder. Çoklu dünyalar. Kuantum teorisi. Her kuantum olasılığı için her sonuca uygun bir dünya vardır. Bu aynı zamanda bizim çoklu evrende tek bir titreşim olduğumuz ve diğer tüm evrenlerin aynı uzayda biraz farklı bir frekansta yaşadığı sicim teorisiyle de ilgili olabilir. Örneğin şu an bu videoyu açtınız ve izliyorsunuz. Başka bir dünyada videoyu açmadınız. Başka bir dünyada da videoyu otuz saniye önce kapattınız. Bütün bu dünyalar farklı frekanslara ayrılmış ve her seçiminizde farklı bir dünya oluşuyor. O seçimi seçmeyen veya sizin seçiminizden farklı seçimleri yapmış dünyalar da oluşuyor ve bunların hepsi aynı zaman dilimi içinde oluyor. Babil birinci oda. Modern bilgilerimizin çoğunun geniş bir bilgisayar simülasyonunda olduğunu öne sürer. Zaman yolcuları. Yüzlerce yıl sonra insanoğlunun teknolojisi o kadar gelişti ki zamanda geçmişe ve geleceğe gitmenin yolunu buldular. Zamanlarının çok ötesinde olan tarihi figürler, mimari eserler, teknolojiler ve garip eylemler gerçekleştiren veya alışılmışın dışında giyinen, o dönemde mevcut olmadığına inanılan teknolojiyi kullanan insanların fotoğraflarını da bu olaya bağlıyorlar. Düz dünya. Dünyanın tamamen dümdüz olduğunu ve dünyanın bir buz duvarı ile çevrili olduğunu düşünüyorlar. Ayrıca bu insanlar dünyanın dışından çekilmiş fotoğrafların hepsinin montaj olduğuna inanıyorlar. Cornwell'in lanetli parçası. İnsanların lanetli olduğuna inandığı ve dokunan kişiler üzerinde garip etkileri olan L şeklinde yaygın bir kumaş parçası. Sözde bir tür uyuşturucu etkisi yaratıyor ve dokunduğunuzda kafanızın güzel olmasını sağlıyor. Denver Uluslararası Havalimanı. Bu havaalanı hakkında çok büyük bir efsane var. Bazıları buranın cehenneme açılan bir kapı olduğunu, bazıları ise altında yüz milyon yapay yaşam formu olduğunu iddia ediyor. Roswell, bir U F O'nun Roswell'deki bir askeri üsse düştüğü ve hükümetin o zamandan beri bunu örtbas etmeye çalıştığı iddia ediliyor. Birçok kişi hem uzay gemisinin hem de içinden çıkarılan türlerin şu anda elli birinci bölgede tutulduğuna inanmaktadır. Mısır mimarisi. Antik Mısır yapılarının gizemi üzerine bir komplo teorisi. Yapımının şimdiki teknolojiler ile bile zor olduğu için o zamanların standartları ile insan eliyle yapılması imkansız olduğunu düşünüyorlar. Bu yüzden de uzaylılar tarafından yapıldığı inanılıyor. Hayalet dünya. Dünyanın içinde gizli bir dünya var. Güney kutbunun bir yerinde ise o yeraltı dünyasına gitmek için bir geçidin var olduğunu iddia ediyorlar. Yunan ateşi. Bundan yaklaşık bin dört yüz yıl önce köyünde savaş için alınmış Avrupalı bir köylü olduğunuzu düşünün. Karşınızdaki düşman Yunanlar ve adamlar size bir alev fırlatıyor. Bu alev suyun altında bile yanabiliyor. Hayatınızda böyle bir şey görmemişsiniz. İnanılmaz bir şey. İşte buna Yunan ateşi deniyor. on beşinci yüzyıldaki Roma kralı ile beraber tarihe gömülmüştür. Tam bileşimi halen bir sır. Masonlar. Teorisyenler, Masonların bir dizi ülkenin ekonomilerinin ve yargılarının büyük bir bölümünü kontrol ettiğini ve Titanic'in batması, Karındeşen Jack'in suçları ile ilgili olaylarda masonik rol oynadığı iddia ettiler. Illuminati gibi dünyayı gizliden yönettikleri düşünülüyor. Bu kadar gizli ise milyonlarca insan neden onları biliyor? Bu da bir soru işareti. Kuşlar gerçek değil. Bunlar hükümetin sizi gözetlemek için yarattığı kameralar. Red Rooms. Derin internette insanların canlı yayında öldürülmesini izlemek için para ödeyebileceğiniz odalar olduğu iddia ediliyor. Bu odalarda kurbana yapmasını isteyeceğiniz şeyleri parayla iletiyorsunuz. Oradaki kişi de kurbana onları gerçekleştiriyor. Backrooms. Yanlış odadan veya yanlış koridordan geçerseniz gerçeklikten kopar ve evren konumunuzu düzeltene kadar sonsuza kadar devam eden bir dizi odaya getirilirsiniz. Bu yerde canavarlar yaşamaktadır ve hayatta kalmanız giderek zorlaştığı birçok seviye içermektedir. NASA komploları. Bunlar gerçekten de kendi buzdağını hak ediyor. NASA bizden bazı bilgileri saklıyor ve bunun nedeni genellikle dünyanın Illuminati'nin dünya dışı bir versiyonu tarafından yönetiliyor olması. Yatak firması mağazaları. Görünüşe göre bir düzine yatak firması mağazasının birbirlerine çok yakın olduğu bir şehir var ve bu para aklama için bir paravan. İsrail hayvan casusluğu. İsrail'in hayvanları casusluk yapmak için veya insanlara saldırmak için kullandığını iddia eden komplo teorileri vardır. Bunlar genellikle Siyonizm hakkındaki komplo teorileriyle ilişkilendirilir. Teorisyenleri ilgilendiren konular arasında iki bin on yılında Mısır'da gerçekleştirilen bir dizi köpek balığı saldırısı, Hizbullah'ın kartalları casusluk için kullanmakla suçlamaları ve iki bin on iki yılında İsrail etiketli bir uydu takip cihazı taşıyan bir Kızıl Akbaba'nın yakalanması yer alıyor. Videoyu kısa bir şekilde bölüyorum. Reddit'te R Arçura adında bir subreddit açtık. Buraya oluşturduğunuz buzdağlarını atabilirsiniz. Nisan'ın sonunda en fazla oy almış buzdağının videosunu yapacağım. Bina yedi. Bina yedi on bir Eylül'deki saldırıların ardından görünüşte hiçbir neden yokken çöken bir binaydı. Taurus dünyası. Dünya bir çörektir ve bunu bilim yoluyla kanıtlayabilirsiniz. Yamyam Kraliçe Elizabeth. Kraliçe Elizabeth'in dondurucusunda çocuk etleri ve kemikleri Bulunduğunu iddia ediyorlar. Ayrıca yüzlerce Hintli çocuğun kaybolması ile ilgili söylentiler var. Rushmore Dağı'ndaki oda. Rushmore Dağı'nda Abraham Lincoln'un kafasında bir oda var. Birçok insanın içinde ne olduğuna dair farklı fikirleri var. Florlu su. Florür, insan sağlığına zararlıdır ve hükümetler bunu bizi yönetmek için içme suyuna koyduğunu iddia eden bir komplo teorisi. M K Ultra, A B D hükümeti tarafından gizlice ve yasa dışı olarak desteklenen bir insan deneyi programı. Charles Manson da deneklerden biriydi. Irkçılık. Beyaz soykırım komplo teorisi. Beyaz insanları bir azınlığa dönüştürmek veya yok olmalarına neden olmak için ağırlıklı olarak beyaz ülkelerde göç, entegrasyon, düşük doğurganlık oranları ve kürtajın teşvik edildiği bir kavramdır. Leonardo da Vinci ya bir uzaylı ya da bir zaman yolcusu. Ayrıca bir kısımda onun eşcinsel olduğunu ve erkek asistanı ile beraber olduğunu söylüyor. Hatta Mona Lisa tablosu asistanına çok benziyormuş. Ona olan aşkını resmederse sıkıntı olacağı için kadın olarak çizmiş. Nikola Tesla. Bir kesimde bu adamın da zaman yolcusu olduğuna inanıyor. Aztec altını. Bir Aztec altını bulursanız size kötü şans getirecek ve onun da başka birini lanetlemediğiniz ya da geldiği yere geri göndermediğiniz sürece ne kadar atarsanız atın yine eşyalarınızın arasına gelecek. Bohemian Korusu. Dünyanın en güçlü ve nüfuzlu insanlarının Kaliforniya'daki bir koruya giderek bir baykuş tanrısına kurbanlar sunduğu ve tarikat benzeri ritüellere katıldığı uzun süredir devam eden bir söylenti. Alex Jones yirmi küsur yıl önce gizlice içeriye girmiş ve tüm bu olanları kaydetmiş. Malezya M H üç yüz yetmiş uçuşu. Malezya Hava Yolları'nın üç yüz yetmiş sefer sayılı uçuşunun Mart iki bin on dörtte Güneydoğu Asya'da ortadan kaybolması birçok teoriye yol açtı. Bir teori bu uçağın saklandığını ve aynı yıl içinde Ukrayna üzerinden siyasi amaçlarla vurulmak üzere M H on yedi sayılı uçuş olarak yeniden sunulduğu öne sürülüyor. Newton'un bilimi yanlıştı. Newton'un yasalarının yanlış olduğunu ve evrenin aslında neden sonuç yerine ve kaos tarafından yönetildiğini iddia eder. Voynich el yazması. Çözülemeyen bir dil ve bu dünyada var olmayan bitki ve diğer şeylerin garip görüntülerini içeren çok ilginç bir kitap. Diğer dünyadan olduğu düşünülüyor. Satoshi Nakamoto, Bitcoin'in yaratıcısı. Cüzdanındaki para biriminin büyük bir kısmını tutuyor ve kimse onun neden dokunmadığını bilmiyor. Bir rivayete göre coinlerini bozdurursa dünyadaki en zengin kişi olabilirmiş. Gökyüzü depremleri. Gökyüzünden birkaç dakika boyunca gelen ve sonra kesilen enstrümantal sesler. Birçok kişi bunun yaklaşan kıyameti haber eden melekler olduğuna inanır.
Guys, what is going on?
Kuantum ölümsüzlüğü. Asla ölmezsiniz. Çünkü ölebileceğiniz her olasılık için ölmediğiniz bir zaman çizelgesi vardır. Biraz önce anlattığım farklı dünyalar olayının bir benzeri. Benliğinizin sonsuza kadar gittiğini iddia ediyor. Jules Verne. Denizaltıların icat edilmeden önce nasıl çalıştığını açıklamasıyla tanınan bir Fransız bilim kurgu yazarı. Voyages adındaki eserinde işlerin nasıl yürüyebileceğine dair esrarengiz tahminler içeren birkaç kitap yazmıştır. Büyük Sıfırlanma. Dünya Ekonomik Forumu tarafından iki bin yirmi yılında aynı adlı bir konferans düzenlendi. Covid on dokuzun yayılmasının arkasında onların olduğunu ve şu anda gördüğümüz servet değişimini yaratmak için bunu ortaya çıkardıkları inanılıyor. Bu kesinlikle çok daha derinlere gidiyor. Polybius, hükümet tarafından yaratılan ve M K Ultra esintileri taşıyan bir arcade oyunu. Alf, ulusal ve uluslararası terörizme neden olan bir Japon kıyamet günü tarikatı. Çok moderndiler ve bugün hala onlarla bağlantılı birçok gizem var. Azteklerin kan ritüeli. Azteklerin çok susamış tanrıları vardı. Sürekli insan kurban edilmesini istiyorlardı. Bazı insanlar onların aslında şeytanlara veya uzaylılara taptıklarına inanıyor. Grey Goo, bakteri büyüklüğünde robotların var olabileceği ve bir araya geldiklerinde hızlıca evrimleşebilecekleri veya şekil değiştirebilecekleri teorisi. Ay gerçek değil. Ay aslında gerçek değil. Illuminati tarafından konulmuş gizli bir uzay üssüdür. Göbekli Tepe. Türkiye'de yer altına yayılan devasa bir yapı. Mevcut insan uygarlığı kavramlarından çok daha öncesine dayanıyor ve o dönemde mevcut olmayan bir teknoloji gerektiriyor. Bazı insanlar bunun bir kıyamet sığınağı olduğunu düşünüyor. Ataç Operasyonu. A B D Nazileri kabul ederek vatandaşı yaptı ve bilim adamları ile mühendislerine çalışmalarına devam etmelerine izin verdi. Çocuk kök hücreleri. Bebeklerden kök hücreleri toplanıyor ve nüfuzlu zenginlere yaşlanmayı tersine çevirmek, yaşam sürelerini uzatmak için bu hücreleri enjekte ediyorlar. Küresel soğuma. Küresel ısınma yalan. Dünya aslında ısınmıyor, soğuyor. D N A'nın içindeki işe yaramaz bilgiler. D N A'mızın çoğu görünüşte işe yaramazdır ve bizim için henüz deşifre edebilecek kadar olgunlaşmadığımız bir mesaj içeriyor olabilir. Antimadde ikizleri. Antimadde vardır ve eğer evren sonsuzsa evrenin herhangi bir yerinde sizin antimaddeden yapılmış özdeş bir versiyonunuzun olma potansiyeli vardır. Deniz insanları. Çok sayıda antik kaynak, deniz insanları olarak bilinen ve zaman zaman onlara saldıran oldukça gelişmiş bir uygarlıktan bahsetmektedir. Dördüncü katman. Mit zaman kapsülü. Bilinen ve henüz keşfedilmemiş tüm uygarlıkların gizli bir mit veri tabanı olduğu iddia ediliyor. Burada isme göre arama yapabilir. Ne zaman ve nerede keşfedildiklerini görebilirsiniz. Zaman çizelgesini görmek gerçekten ilginç olabilirdi. Los Angeles Savaşı. A B D'nin ikinci Dünya Savaşı'na katılmasından kısa bir süre sonra yirmi dört Ocak bin dokuz yüz kırk iki gecesi Los Angeles kentinde alarm verildi. Şehrin üzerinde bir hava saldırısının gerçekleşmekte olduğu bildirildi. Askerler bir süre gökyüzünü taradı. Askerler panik dağılana kadar şaşkın bir şekilde gökyüzüne ateş etti. Ertesi gün ateş edilen şeye dair hiçbir iz bulunamadı. Bunu uzaylılara bağlıyorlar. İnka uçakları. Birçok İnka eseri uçaklara büyük ölçüde benzemektedir ve ölçeğe uygun olarak inşa edildiklerinde tasarımda herhangi bir değişiklik yapılmadan gerçekten uçabilirler. Ateş aslında canlı. Ateşin gerçekten canlı olduğunu düşünüyorlar. Tarih boyunca birçok inanışta böyle bir şey vardı. Codex Gigas. Bu dünyanın en büyük ortaçağ el yazmasıdır ve iddiaya göre bir rahip tarafından şeytanla konuştuktan sonra tek bir günde yazılmıştır. Kitap boyunca el yazısında herhangi bir yorgunluk veya stil değişikliği belirtisi yoktur ve kitap doğası gereği şeytani içerik barındırmaktadır. İnsan beyni kaynak kodu. Bir insan beyninin kaynak kodu var. Ya programlanıyor ya da bir gün var olacak. Peki ona eriştiğimizde kendimiz hakkında ne keşfedeceğiz? Buz duvarının ötesindeki kıtalar. Düz dünya teorisinin bir uzantısı. Buz duvarının ötesinde Başka medeniyetlerin, halkların ve yaratıkların bulunduğu başka kıtalar var. İnternet keşfedildi. İnternet her zaman vardı ve keşfedildi. İcat edilmedi. Su yaşıyor. Su canlıdır. Bilince sahiptir ve bunu bilim yoluyla kanıtlanabilirmiş. Mavi Işın Projesi. NASA efsanesinin ve potansiyel olarak Illuminati'nin de bir parçası olarak bir komplo teorisi. Zaman küpüne benzemektedir. NASA ve Birleşmiş Milletler, Mesih karşıtı etrafında bir yeni çağ dini yaratmak ve İsa'nın simüle edilmiş ikinci gelişi yoluyla bir yeni dünya düzeni oluşturmak için birlikte çalışmaktadır. Kuzey Kore eşittir Ütopya. Kuzey Kore bir ütopya ve biz aslında kötü adamlarız. Firavun Akhenaton. Bu Mısırlı Firavun. Kelimenin tam anlamıyla tüm Mısır dinini yok etti. Herkesi sadece bir tanrıya tapmaya zorladı. Daha sonra tüm başkenti ve içindeki herkesi çölün rastgele bir yerine taşıdı ve onları yeni bir başkent inşa etmeye zorladı. Ayrıca bir uzaylıya benziyor. Beşinci katman. Atatürk'ün vefatı. Bu komplo teorisi Türkiye'de bin dokuz yüz otuz beşte Mason localarının kapatılması nedeniyle Atatürk'ün Masonlarca zehirlenerek suikaste uğradığını iddia ediyor. Ay'a iniş yalan. A B D'nin Ay'a inişlerinin NASA tarafından bir film stüdyosunda sahnelendiğini iddia eden bir komplo teorisi. Aslında hiçbir kimse Ay'a iniş yapmadı. Hepsi bir yalan. Teknolojilerin baskılanması. Belli teknolojilerin ve enerjilerin sözde baskılanmasıyla ilgili çok sayıda teori vardır. Bunların bir örneği de bin dokuz yüz yirmi dörtte kurulan Pabst Kartel'in daha uzun ömürlü ampulleri önlemekle suçlamıştır. Nikola Tesla'nın bir şekilde kablosuz sonsuz bir enerji ürettiğini ve bunun büyük elektrik firmalarına sıkıntı çıkaracağı için projenin baskılanması örneği de var. Hayat kanıtlanmamış bir teoridir. Yaşam modern bilim tarafından kanıtlanamaz ve asla da kanıtlanamayabilir. Descartes denedi ve başarısız oldu. Ancak patlayan bir baş ağrısından uyandıktan sonra düşünüyorum öyleyse varım sözünü söyledi. Tanrı öldü. Friedrich Nietzsche'nin ünlü Tanrı öldü ve biz onu öldürdük sözünün gerçek bir yorumu. Bu teorinin pek çok çeşidi vardır. Ancak hepsi de Tanrı'nın kendisini öldürmek için yaptığımız bir şeye dayanır. Bu aynı zamanda Tanrı'nın son dileği ve Tanrı'nın ego ölümüyle de bağlantılı olabilir. Kıyamet çoktan gerçekleşti ve bizler ya geride kalanlarız ya da onların torunlarıyız. Tanrı'nın bizi terk ettiğini düşünüyorlar. Ölümsüzlük kaynaklı hafıza kaybı. Kuantum ölümsüzlüğünün bir uzantısı. Her öldüğünüzde ölmediğiniz alternatif bir zaman çizgisi yaratırsınız. Ancak nedensellik nedeniyle ikinci zaman çizgisi siz ölene kadar var olmaz. Bu nedenle ölmenizi ve ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi uyanmanızı gerektirir. Ve katmanlarımız sona erdi. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. O zaman diğer videoya kadar hoşça kalın.